Kimse yok mu?
Hayatının her damlası, hatta kaderim bile gözlerimin önünde yazılı Yasemin, yazılı.
Bu kadar erken sevinme istersen.
Ne oldu ki?
Yasemin'in kaderi şu an buraya geliyor. Varmak üzere.
Ne diyorsun sen?
Anlamadın mı? Hiç sorun değil. Şu sadık dostum var ya, Yasemin'i kurtarmak için çöle doğru yola çıktığını öğrendim abi.
Neredesin Yasemin, neredesin? Umarım iyisindir. Bir işaret ver bana. Taş o yönü gösteriyor. Halı, o tarafa doğru git. İşte orada. Onu buldum. Hayatı tehlikede. Onu kurtarmam gerek. Daha hızlı halı, daha hızlı.
Alaaddin.
Al. Sakın yanımdan ayrılma.
Seni aptal. Burada ne işin var?
Yerinde olsam teşekkür ederdim.
Öyle mi? Yanımda kural kitabım. Yok, üzgünüm. Kitabım olsaydı teşekkür ederdim.
Kitap mı? Herhalde başına güneş geçmiş. İtiraf edeyim ki bayağı iyi dövüştün.
Tamam, her neyse. Su, suyun var mı? Su.
Vay be. Ne kadar da hızlısın. Neyse ki yüzük cininin sihirli yaprağını fark ettim. Yoksa... Ne oldu? Elimdeki tüm su bu kadar. Kalanını evde içersin artık.
Şuna bak. Ağaca birdenbire ne oldu? Ne oluyor böyle?
Cino'nun dediğine göre...
Sahip, bu sıradan bir yaprak değil. Bu büyülü bir yaprak. Yaprağa sahip olduğunda ve bir de yoldaşın da yanındaysa evrendeki herhangi bir ağaç çölde bile olsa yeniden yeşerir sahip ve bahar gelir. Bahar gelir.
Yoksa benim yoldaşım aşkım mı? İnanamıyorum.
Söyle abi. Hain kim? Kız kardeşin mi? Yoksa düşmanın olan, Yasemin'i her anında koruyan Alaaddin mi?
Bu...
Kral?
Koş!
Daha ne kadar kaçacağız?
Artık kaçmayacağız. Uçacağız. Halı! Götür bizi buradan hemen!
Tatlı.
Acaba şu anda ne yapıyorlar? Umarım iyidirler. Çok endişeliyim. Onlara bir şey olmasın.
<laughs> Ben de endişeliyim ama Bağdat'ı tatlıya çevirmeyeceğim.
Haklısın. Eğer ona bir şey söylersen bütün tatlı yanabilir.
Keşke sahibim burada olsaydı. Sen de kes sesini.
Hey aptal.
Kes sesini yoksa bak. Bana aptal deme, anladın mı? Yoksa seni Ruhsar Hanım'a şikayet ederim.
Cino, şimdi olmaz.
Aha. Ne oldu aptal? Beni mi şikayet edecektin yoksa? Gördün mü ha?
En azından denedim.
<laughs> Tüm yapabildiğin bu mu? Şimdi bir hafta boyunca tatlı yemek zorunda kalacaksın.
Eminim kesin o duvarın arkasında yazılı olan Alaaddin ve Yasemin'in adının arkasında büyük bir sır var. Ama ne olabilir bu? Kafam çok karıştı. Allah'ım, her neredelerse yardım et onlara.
Sen benim yeryüzüm, aynı zamanda da gökyüzümsün. Sen benim için dünyasın. Gün Allah'a, kalbim sana emanet.
Nasıl oluyor da beni her seferinde koruyor gibi görünüyor? Gerçekten hiç anlamıyorum. Çok bencil bir insan. Neden böyle olduğunu öğrenmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.